Merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir hamur kızartması tarifi vereceğim. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle göstereyim malzemelerimi. Unum hazır. Tuzum var bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karbonatım var, bir yumurtam, bir su bardağı yoğurdum ve aldığı kadar un. Malzemelerim bunlar. Başlayalım mı? Hadi bakalım. Önce yoğurdumuzu koyuyorum. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Bir yumurtamız, tuzumuz ve karbonatımız. Hepsini bir seferde koyuyoruz. Hafif karıştırıyoruz. Ve aldığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Çırpıcı kullanmaya gerek yok. Bu şekilde yapıp daha sonra elimizden yoğuracağız. Şöyle hemen elime alıyorum. Ellerimi yıkadım. Şöyle kaşığımızı hemencecik. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz. Daha sonra da merdanemizi kullanacağız. Biraz daha unumuzu ilave edelim. Şöyle yanlardan toplayaraktan unumuzu şöyle biraz daha yaklaştıralım ki dökmeden. Orta yumuşaklıkta, hatta daha da bir yumuşak, hava sıcak olduğu için biraz fazla hemen hamurumuz mayalanıyor. Şu şekilde. Evet. Şimdi bu ayarda güzel yumuşak, hatta birazcık unumuzu serpelim. Bir on beş dakika bekletelim. Böyle unlu haliyle on beş dakika bekleteceğiz. Ondan sonra hamurumuzu açacağız. Evet, biraz daha un ilave yaptıktan sonra hamurum orta yumuşaklıkta bir hamur oldu. Şöyle göstereyim. Üzerine biraz un ilave yapmıştım ve on beş dakikada beklettim. Şimdi hamurumuzu şöyle alıyoruz. Hafif de biraz un serpiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi biraz da burada yoğuralım hamurumuzu.
Evet. Şimdi bunları üçe dörde bezelerimize böleceğiz. Hatta şöyle üç bezeye bölebiliriz. Şu şekilde bezemizi alıp tabağımıza koyuyorum ki altı yapışmasın diye şöyle unluyorum altlarını da. Tabağımıza alıyorum. Diğerini de hemen aynı şekilde yapıyorum. Şu şekilde altını unluyorum. Yapışmasın birbirine diye. Hamurumuzu şimdi birazcık daha hafiften şöyle bir unumuzu ayarlayalım. Merdaneyle açacağız. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim diyelim şimdi tekrardan. Çok çok ince yufka kadar olmayacak. İçinde karbonat olduğu için kabaracaktır. Evet. Bu şekilde hamurumuzu hallettik. Şimdi hamurumuzu çok kalınlık, kalınlık şeklimiz şu ayarda olacak. Hemen bunu dilediğiniz ölçülerde şöyle kesebilirsiniz. Ben şu ayarda keseceğim. İsterseniz şöyle ayıralım. Üçgen şekilde bunları şöyle alalım. Hemen yağda kızartıyoruz. Şöyle üçgen şekilde. Çünkü biraz yumuşak hamur olursa hani orta sertlikte yoğuruyoruz ama açarken de yumuşak, güzel bir hamur, kabaran bir hamurumuz oluyor. Dilediğiniz ölçülerde, şekillerde yapabilirsiniz. İsterseniz bardakla da yapılabilir. Böyle çay bardağı, hemen bardakla.
Evet, hamurlarımız tamam. Şöyle hemen aralıklı koyalım ki yapışmasınlar diye. Şimdi evet, yağda kızartmaya başlayalım. Yağımız kızsın, hemencecik kızartıyoruz. Evet, hamurlarımı ben diğerlerimi de açtım. Şimdi kızartmaya geçelim. Benim bu ölçülerimde ben bir bardak yoğurt, bir yumurtayla yapmıştım. Ama siz iki yoğurt, iki yumurtayla da yapabilirsiniz. Yağımız kızdı. Hemen şöyle hamurlarımızı koyuyoruz. Unlarını silkeleyerek. Yağda böyle kızarıyorlar. Birazdan ters çevireceğim. Artık kızaranları böyle çeviriyoruz arkadaşlar. İsterseniz farklı bir alanda. Ben çatalla daha rahat ettiğim için çatal kullanıyorum. Bakın baloncuklarımız olmaya başlamışlar. Evet. Birazdan alacağız hepsini. İki dakika daha dursunlar. Tam kızardıktan sonra alıyoruz. Çok çabuk kızarıyorlar. Olmamışlar daha. Evet, yağından süzüp hemen tabağımı alıyorum. Böyle döndürerekten. Bakın bu şekilde. Kızarttım. Son hali bu. Bu şekilde gerçekten çok lezzetli. Kahvaltılarınızda kolayca yapabilirsiniz. Afiyet olsun.